Evet arkadaşlar, şamandıra önümde gördüğünüz gibi. Bakalım bir şey olacak mı? Yükseldi, yükseldi. Ama küçükler. Küçükler geldi bozdu yani. Bir tane kaldı, bakalım alacak mı? Aldı, batırdı bak. Batırdı şamandırayı da yakalanmadı. Bakayım, yakalanmadı. Çok tatlı. Bir Bir tane yakalayalım mı? Deneyelim bakalım. Bir kere daha. Şöyle şıp diye attım. Dolandı sanki ama. Aha. Ama batırıyor batırıyor yakalanmıyor ha. Batırdı batırdı yakalanmadı ya. Biraz daha derinliği arttırdım biraz daha. Bir kere daha deneyelim. Bu sefer alalım bari şunu. Bir tane yanlışlıkla düşürdüm püskevit. Ondan çok yemleme de yapmıyorum. Bir tane alalım bakalım. Alabileceğiz mi? Aha, aha, aha. Kap oğlum, kap oğlum, batırdı, batırdı. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Aa, yakaladım. <laughs> Yakaladım onu. İşte bu, işte bu. İşte bu. İsparoz.
Hayır, şu anda 37 ile gidiyor ama ben
İsparoz. Dur, dur elime sokma iğneyi, dur. Hadi git, hadi git. Tamam. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Birazcık uğraşacağım bunlarla. Kedi var arkamda. Sıkıntı büyük. Hadi bakalım. Şöyle attım arkadaşlar. Her an yakalanabilir. Kefal herhalde bunlar. Oltama geldi. Batırdı, almadı. Batırdı, almadı. Çok da önemli değil yani. Ha şimdi yakalanmış, ha biraz sonra yakalanmış. Çok güzel yiyorlar. Aferin oğlum, ye oğlum, ye kuzum. <laughs> Aha, aha, aha. Aa, yakalandı. Yakalandı. Kaçtı. <laughs> Yakalandı, kaçtı. Kedi yandık ya. Bu kedi. Arkadaş her akşam bir kedi ya. Yakalandı, kaçtı arkadaşlar. Neyse. Çok önemli mi değil. Sürü dağılmasın yeter. Of. <clears throat> Çaktırmadan küçükler yedi bir tanesini.
Zargana geldi. Zargana yakalandı. Zargana yakalandı. Güzel balık ha. Alsak mı? Of of of, nasıl atladı bak. Salacağız herhalde ya. Of of of. Şimdi bu iyi hoş da. Şöyle bir sıkıntı var. Bunu of nasıl atladı? <laughs> Kuru elle bunu yakalayamayız. Yoksa hayvan çok hasar olur. İçme suyumuzla ıslatacağız elimizi. Nasıl atladı ama? Ay anasını. Şöyle ıslattık. Şimdi alabiliriz. Gel bakalım. Heh, düştü kendi zaten. İyi oldu. Zaten salacaktık. Çok tatlı güzel aksiyon oldu ya. Hoşuma gitti. Ekmekle işte zargana da geliyor. Bunu da göstermiş olduk. İğnelerde bir açılma yok. Tamamdır. Ben birazcık yemleyeyim. Şimdi dağılmıştır diye düşünüyorum hayvan birazcık. Zaten dağıldı. Temin kaçırdık ya. Biraz yemleyeyim, öyle devam edelim. Şöyle attık bakalım. Aha bir tane geldi. Ona nasıl olmadı lan onu? Koca ekmeği aldı, yakalanmadı. Vay anasını. Ben de dedim nasıl yakalandı dedim tam. Koca ekmeği aldı, yakalanmadı be. Aha. Hadi aldı. Ha bıraktı. Batırdı şamandırayı birazcık.
İşte bunlarla böyle uğraşıyoruz ya, ne yapalım. Çok sıcak zaten hava. Bir de her yer dolmuş yani. Atacak yer bile yok. Nereye atsam nereye atsam zaten pek de bir yere gidemiyoruz. Ben de dedim ki aha burası tam benlik. Umarım burası da bana kalır yani. Her yer insan ya. Çok insan var. Bakalım alabileceğiz mi? Aha, aha aldım, aldım. Aldım, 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 aldım. <laughs> Hoppa. Tabii bu sarpalar benim için bebek yani. Yani biz bunun kaç katını tutuyorduk. Salıyorduk yani, bunu salmazsak ayıp olur. Da durmuyor hayvan. Dur kozum dur. Sarpalar bebek bebek. Bizim eski diğer sarpalara bak, buna bak. Hadi git hadi git. <laughs> Öyle arkadaşlar, ben biraz gene yemleyeyim. Zaten elim falan da battı biraz, ellerimi falan yıkayayım. Öyle devam ederiz. Şöyle atalım bakalım. Durun lan, sakin olun. Hepinizi yakalayacağım, durun. Hepinizi yakalayacağım, durun. Aha aha aldı aldı. Aldı. <laughs> Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Ha? Ah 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 ah. Ah. Oğlum ben demedim mi hepinizi yakalayacağım diye ha? <laughs> Bak iğneyi bana sokarsın.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hadi git bakalım. Paşam benim. Ben bir ellerimi neyse kamera karşısında yapalım hadi. Ulan aşağı düşmüş ha. Vallahi aşağı düşmüş şey. Oradan da halata girmiş. İyi ki bir gelir misin lan halat? Anam şimdi bak şangırt diye denize düşüyormuşuz. Riske girilir mi? Bence girilmez bunun için. Çok tehlikeli. Tuttum. Büyük tehlike atlattık. Vallahi düşer mi düşerdim ha. İyi iyi. İyi yırttık yani. Yoksa var ya. Neyse tecrübe oldu. İyi yapanlar sağlam yapmışlar. Bereket. Düşmedik. Şimdi arkama alıp da atabilir miyiz? Öyle dengesiz oluyor birazcık da. Neyse bakacağız.
Birini aldı. Birini aldı. İkincisini aldı, yakalandı. Aha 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 aha, of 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 of. Bak bak bak, sen şuna bak, şuna bak. <laughs> Ana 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 ana. <laughs> Hayır lan. <laughs> Ha, işte bu ya. Oha oha. Bayağı yorulmadı ha. Sarpa bu da. Küçük. Bu da küçük. Bunlar böyle bastı. Şşt pist git lan. <laughs> Kediye git bakayım. Hadi bu kurtulsun böyle kendi kendine. Yoksa bu kedi bizden önce atlayacak. Git lan git. Şimdi birazcık hayvanı yormaya çalışıyorum arkadaşlar. Elime yine girsin istemiyorum. Of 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 of. Çok tatlı be maşallah be. Bayılıyorum abi ya. Bence yeterli. Oğlum git lan. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel maşallah, hadi. Hadi git bakayım. Çok tatlı ya. Bayılıyorum ya. Şimdi ben gene böyle küçük küçük yemleyeceğim arkadaşlar. Ben kefal sandım onu ama. Şey yani ilk aldığı zaman. Sonra basışından, dibe basışından anladım. Şöyle attık. Bu sefer şu şamandıraya basalım, yere düşmesin. Bir tanesi fazla alacağım bundan sonra ya. Şöyle eli yıkamaya güzel oluyormuş. Öyle birazcık balıklar toplansın diye bekleyeceğim. Sonra tekrar açarım. Geldiler, geldiler, geldiler. Geldiler abi, abi geldiler abi. <laughs> Hadi oğlum benimkine de, hadi oğlum benimkine de. Hadi le. Oğlum ileri gidin, ileri gidin. Kışt, kışt. <laughs> Heh, oraya gidin. Heh. Hadi oğlum. Oğlum benim oltaya vurmadan giderseniz küserim bak. Allah aşkına benim oltaya gidin ya.
Yandık abi, yandık. O kadar vurdular, benim oltaya es mi geçtiler? Ana. Bari yeseler de yakalanmasalardı. Ayıp ayıp. Hı. Yok abi sistem. Aha. Bir şey yakaladık ha yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla bir şey yakaladık. Hiçbir hedefimde yoktu. Hı. Gel buraya. Gel buraya. Ulan benim strateji çok farklıydı ya. Gene bu geldi ya. <laughs> Kıza yanlışlıkla gözüne dokundum. Hadi, hadi, hadi. Sistem yattı ya. Sarpa izin vermiyor.
Kanka kesin sinirli şey var ama. Sen böyle deniz manzarası atar.
Tabii tabii. Bir strateji bulmam lazım buna var ya. Bir şeyler eksik. Onu buldum mu çok fena yakalarım. Aha. Of. Yakaladım onu. Allah! <laughs> Aa, çıldıracağım. Ah, yere kaçtı ya. Oğlum şu iğneler var, bir iğne bana bir iğne sponsoru olun ya. Yeter ya.
Çok tatlıydı ama be. Zaten onu biz kaldırana kadar bayağı uğraşırdık yani.